Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Çekme çekme çık.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine P U B G oynayacağız ama arkadaşlar P U B G oynamadan önce size bir öneri var. E, arkadaşlar benim benim yeğen de YouTuber olmak istiyor arkadaşlar. O da aynı benim gibi.
Daha demin bir video çektik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daha demin bir video çektik P U B G.
Ee, P U B G, P U B G videosu çok eğlenceli geçti ama kill skoru çekemedik. İşte gördüğünüz gibi kanalım bu. Bütün mobil oyunları oynuyoruz. Ve yarın bu kanalda şu gördüğünüz tır oyunun, şu gördüğünüz tır oyununun hilelisi geliyor size arkadaşlar.
Ve evet arkadaşlar, öneriyi duydunuz. Bundan sonra bu, bu kanala da abone olmayı unutmayın. Ar,
Bütün mobil oyunları oynuyoruz.
ar, arkadaşlar bu arada bu yanımdaki çocuk benim ku, kuzenim oluyor. Yanlış anlamayın. Neyse arkadaşlar bir biz videomuza girelim.
Evet arkadaşlar, kanala gelin baba, kanala gelin, kanala.
Arkadaşlar bu arada hangi içeriklerin şey yaptığını söyleyeceğim. Hangi içerikler.
Bütün oyunları oynuyoruz.
Arkadaşlar
İstediğiniz oyunlarda oynayacağız arkadaşlar. Ve bütün oynadığım oyunların hilelisi gelecek. Minecraft'ın hilelisi var ve Minecraft'ın da gelmesini istiyorsanız bu buraya yazın. Yani buraya da yazabilirsiniz. Benim kanalıma da yazabilirsiniz. Beraber video çekeceğiz. Anlatabildim mi? Bütün mobil oyunları oynuyoruz. Bütün oynadığım bütün oyunların e, hileli videosu gelecek. Bu kanalda da Roblox mu oynayalım, Minecraft, Minecraft'ın hilelisi var, çektim. Arkadaşlar kanala, benim kanalıma bütün mobil oyunları oynuyoruz ha. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin çok kişi oynayalım. Beraber P U B G'de takılalım, arkadaş olalım. Eğer beraber arkadaş oynama olmayı isterseniz mesela bir grup kuralım. Arkadaşlar P U B G'de beraber oynayalım. Ne dersiniz? Ve çektiğim videolarda siz de olun.
ve
Mesela Minecraft'ta falan.
ve evet arkadaşlar, bu arada kuzenimin kanalında da daha çok araba oyunu, tır oyunu, P U B G ve bun, bundan sonra Minecraft ve Roblox da gelecek arkadaşlar. Başka oyunlar da gelebilir.
İstediğini bu kanala yazarsanız bu kanalda sahibi direktman bana video şey yorumlarınızı atacak. İsterseniz benim kanalıma da video atabilirsiniz. Yani yorum yapabilirsiniz videonun altına. Evet.
Evet arkadaşlar.
Bütün oy istediğiniz bütün oyunları oynayacağız ve İstediğiniz hangi oyunun hilesini gelmesini, Car Parking'i tut, Car Parking'in hilesini belki bilmeyenler olabilir, belki bilenler onu, ama ben en düzgün yerden ve en güzel mod yerinden, yani güzel yerden size linkini falan koyacağım. Haberiniz olsun. Güzel videolar çekeceğiz, güzel videolar oynayacağız. İnşallah gelişiriz ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın diyorum. Bay bay. İstediğiniz oyunları kapada şeyde bilirsiniz. Bay bay. Görüşmek üzere.
E, evet arkadaşlar.
İki kanala da şey gelecek, haberiniz olsun.
E, evet arkadaşlar.
Roblox ya da Minecraft, ikisinden biri yarın için haberiniz olsun. Ve bay bay. Görüşmek üzere diyorum.
Ve arkadaşlar e, bu arada ben ise hani Play Store'de Freddy'yi bilmeyen yoktur arkadaşlar. Ben Freddy ücretsiz bir şekilde yüklenme şeklini buldum arkadaşlar. Bu, bu benim videoma ve ve kuzenimin videosuna hem abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Bütün mobil oyunları oynuyoruz arkadaşlar. Bütün mobil elverişlerini.
Bu kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha bu arada kapak fotoğrafı da değişecek, haberiniz olsun. Güzel bir kapak fotoğrafı yaptırmayı düşünüyorum. Kanal tabii ki de büyüdükçe olacak onlar. Şimdi biraz gelişiyoruz. İnşallah güzel yerlere geliriz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın diyorum ve bye bye.
Evet arkadaşlar, şimdi kuzenim gitti.
Kapat.
Şimdi sıra bende. Biz kendi videomuza geçelim arkadaşlar.
Dur, büyüyor bu video. Ondan sonra beraber video çekeceğiz.
Diğer videomuzda P U B G oynayacağız arkadaşlar maalesef. Bu videoyu yayınladıktan sonra diğer bir videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Değişik bir şey de değişik değişik gel değişik videoda gelebilirdi.
Şey arkadaşlar bu arada kuzenimin videosun videolarına ve benim videolarımda ve beklenmedik oyun, oyunlar ve şeyler be bekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi bay bay. Görüşmek üzere.
Ve şimdi bye bye bye.